Arkadaşlar merhabalar, dersime hoş geldiniz. Bu ders sizinle rasyonel sayılara çıkmış soruları çözeceğiz. Her yıl bir tane kesinlikle çıkıyor arkadaşlar. Çok zor değil. Yeni nesil tarzından çıkanlara çok zor değil. Son iki yıl çıkanları da beraber işleyeceğiz arkadaşlar bu ders. Şimdi şu soruyla başlayalım. iki bin dokuz Ö S S sorusu. Şurada bir arkadaşlar şunu yapıyoruz. beş kere bir beş. beşten bir çıkartmıyoruz. Bu hata yapan çok kişi var. beş kere bir beş, beşten bir çıkarıp dört bölü beş yazıyorlar. Hayır. beş kere bir beş, birden beş çıkartıyoruz arkadaşlar. bir eksi beş yapıyoruz burada. birden beş çıkar. Eksi dört bölü beş çarpı beş kere iki on. ondan bir çıkar. dokuz bölü beş. Aşağıya geldim. beş kere bir beş, bir daha altı bölü beş. Yukarısı ne yaptı? Eksi otuz altı bölü yirmi beş. Ters çevirip çarparsam beş bölü altı, altıya böl altıya böl altı, beşe böl beşe böl beş. Cevap eşittir eksi altı bölü beş yapar. Cevabımız Adana. Hemen geçelim soruyu arkadaşlar. Şöyle bir soruyla karşı karşıyayız. Burası ne? iki bölü on. Şöyle yazalım. iki bölü on. Burası ne? yirmi beş bölü bin arkadaşlar. yirmi beş bölü bin. Hmm. yirmi beş bölü bin. Yani şöyle yapabiliriz. Bunu sadeleştirebiliriz veya bunu genişletebiliriz. Şu aşağısı da beş bölü on. Yani bu durumda genişletmek daha kolay. Yani şöyle yapalım. iki tane sıfır ekle, iki tane sıfır ekle. bin olsun. Yani yüz ile çarp. iki yüzden yirmi beş çıkar. yüz yetmiş beş bölü bin. Aşağısı ne? Aynı olayı burada yapın isterseniz ya da ters çevirip çarpın nasıl isterseniz. Ben bunu yukarıya ters çevirip çarptığım zaman on bölü beş olur arkadaşlar. Şu beşler gider. Şurada ne var? beş var. yüz yetmiş beş var. yüz yetmiş beşi beşe bölelim. beş kere üç on beş. yirmi beş. O da ne yaptı? otuz beş yaptı arkadaşlar. Ne oldu burası? Yukarıda otuz beş, aşağıda yüz kaldı. otuz beş bölü yüz. Ondalık olarak bakıyorum, şıklarda yok. O zaman sadeleştir. beşe böl yedi, beşe böl yirmi. Cevabım yirmi bölü yedi yapıyor arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruya. Rasyonel sayılar kümesinde diyor ki bana burada rasyonel sayılar kümesinde toplama ve çarpma işlemi tanımlanıyor diyor. Aşağıdakilerden hangisi hem toplama hem de çarpma işlemine göre tersi tam sayıdır diyor arkadaşlar. Toplama işlemine gö- göre tersi arkadaşlar bu iki bölü üç ise bu eksi iki bölü üç. Tam sayı mı? Değil. Eksi birin arkadaşlar artı bir.
Ee, çarpma işlemine göre tersini arkadaşlar. Mesela eksi bir bölü iki ise eksi bir bölü ikinin çarpma işlemine göre tersi eksi iki bölü bir. Yani payla paydanın yer değişimi. Bu da değil arkadaşlar. Ben burada payda da bir var. Yer değiştirirsem eksi bir bölü bir. Bu da tam sayı. bir bölü birden bir. Hem o şekilde hem bu şekilde tam sayı oluyor arkadaşlar. Çok zor bir soru değil. Hafif dikkat gerektiren bir soru. Çok zor değil. Devam ediyorum. iki bin yine on bir L Y S ikinci bölümde çıkmış bir sınav sorusu arkadaşlar. Bir de burada kısa bir üslü sayıdan değinmiş. Çok zor değil. Şöyle yapalım. üç bölü iki bölü on. Eksi yirmi beş bölü yüz yazalım buraya. yirmi beş bölü yüz üzeri eksi iki. Şimdi ne yapıyorum burada? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp. İkinciyi ters çevirip çarparsam on kere üç otuz. otuz bölü ikiden on beş yapıyor arkadaşlar. Burada yirmi beş bölü yüz. yirmi beşe böl bir. yirmi beşe böl dört. Negatif üst bana diyor ki ters çevir diyor. Ben bunu ters çeviriyorum. dört bölü birin karesi oldu mu? Oldu arkadaşlar. dördün karesi ne olur? O da eşittir on altı. Aradaki işaretim ne? Eksi. on beş eksi on altı eksi bir yapıyor arkadaşım. Geçiyorum. iki bin on bir L Y S sorusuydu. Geldik iki bin on iki Y G S'ye. Tabi şöyle bir olay var burada. Ondalık kesirli bölmeden bahsetmiş. on, e, bin yirmi beş bölü yüz bölü beş bölü on yapabiliriz. Ama biz geçen ders bunun kısa yolunu anlatmıştık. Kısa yolu şuydu arkadaşım. Bunu iki kaydırıyorsun. Bunu da iki kaydır. Niye? Yukarısı e, virgülden sonraki sayı iki tane var. Yani bunu da yüzde çarp, bunu da yüzde çarp aslında matematiksel açıklaması. Ben iki kaydır, iki kaydır. O zaman buraya bir tane sıfır yapıştır. Ne oldu? Şöyle yapalım. E, bin yirmi beş bölü elli. Hmm. Böyle bırakabiliriz. Ya aslında açmamız daha mantıklı olabilir bu soruda ya. Çünkü e, tam bölünmüyor zaten. En iyisi açalım arkadaşlar. Yani bu yöntem yapılabilir. Bu da otuz bir bölü iki. Sadeleştiririz, madeleştirebiliriz. Nasıl isterseniz her türlü de yapılabilir. Bu defa açalım isterseniz. Şöyle yapalım. bin yirmi beş bölü yüz. Bu da beş bölü on. on bölü beş. Eksi otuz bir bölü on. iki bölü on. Ters çevir. on bölü iki. He, tamam. Şunlar gitti. Şunlar gitti. bin yirmi beşi beşe bölelim. bin yirmi beşi beşe böl. beş kere iki on. Burası iki, bir şey yoksa, tam bölünmüyorsa sıfır koyuyorum. beşi indir. beş kere bir, e, pardon beş kere beş yirmi beş. O da ne yaptı? iki yüz beş yaptı. E, iki yüz beş beşe böldüm. beşe böldüm iki yüz beş. iki yüz beş bölü on mu oldu burası? Burası otuz bir bölü iki ya burası. Şöyle yazalım isterseniz. Ben bunu beş ile genişleteyim. beş kere iki on. beş kere otuz bir elli beş yaptı arkadaşlar. beş kere bir beş, beş kere üç on beş. Çıkarırsam paydam on. beşten beş çıkar sıfır. sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıkar beş. Cevap eşittir elli bölü on. elliyi ona bölünce de cevabım beş. Yani bu şekilde yapabilirdiniz. Çok zor bir soru değildi. Geçiyorum arkadaşlar. Geldim iki bin on üç Y G S sorusuna. Küp var burada. Küpü nasıl yapacağım? iki çarpı iki bölü on. Bakın burası iki bölü on ya. Ben şöyle yazayım. iki bölü on yerine isterseniz sadeleştireyim. bir bölü beş yapalım. Şimdi bir bölü beş çarpı bir bölü beş çarpı bir bölü beş. Hmm, sadeleştirmese miydik diyorum. Sadeleştirmekte zarar yok arkadaşlar. Bu da dört bölü on. dört bölü on sadeleştirirsem iki bölü beş. Burası da artı iki bölü beş çarpı iki bölü beş çarpı iki bölü beş. Yukarısı ne oldu? iki bölü yüz yirmi beş. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz bölü yüz yirmi beş. sekiz iki daha on bölü yüz yirmi beş. O zaman ben ne yapıyorum burada? beşe böl iki, beşe böl yirmi beş. Hmm. O zaman ondalık kesire çevirmem için ben bunu dört ile genişletiyorum. dört kere iki sekiz, dört kere yirmi beş yüz. yüzde sekiz arkadaşlar. Geçtim bu soruyu da. Geldim iki bin on dört sorusuna. Yine çok bir zor bir soru değil arkadaşlar. Basit bir soru. beş kere bir beş. beşten üç çıkar iki. beş kere bir beş. beşten üç çıkar iki. iki bölü beş. Şöyle rengi değiştirelim. sekiz kere bir sekiz. sekizden üç çıkar. beş bölü sekiz. on üç kere bir on üç. on üçten beş çıkar. sekiz bölü on üç. Yani baya baya basit. Şu beşleri tak tak götürüyorum. iki bölü on üç kalıyor arkadaşlar. iki bölü on üç. Çapraz bir şekilde sadeleştirebiliyoruz. Biliyorsunuz zaten. Geldim buraya, yine negatif üs var. iki bin on beş L Y S. L Y S ikinci bölüm arkadaşlar. Sizin şu anki A Y T dediğiniz bölüm arkadaşlar. üçün karesi dokuz. Bu dursun bir burada. bir eksi. Bu bana ters çevir diyor. Ters çevirdiğim zaman bir bölü üç üzeri dört bölü bir eksi, bu bana ters çevir diyor. bir bölü üçün karesi. Geldim buraya. dokuz çarpı hmm, birin dördüncü kuvveti bir. üçün dördüncü kuvveti seksen bir bölü bir eksi birin karesi bir, üçün karesi dokuz. Şimdi seksen bir kere bir seksen bir. bir çıkar. Şöyle dokuz dursun yine burada. seksen bir kere bir seksen bir, bir çıkar. seksen bölü seksen bir. dokuz kere bir dokuz. dokuzdan bir çıkar. sekiz bölü dokuz. Ben burada bir kendi arasında halledeyim. Sonra dokuza çarpacağım. Yine dokuz dursun burada.
Birinciyi aynen yaz. Şurada ikinciyi ters çevirip çarp. dokuz bölü sekiz. Yani bunu kendi arasında hallettikten sonra oraya geçeceğiz. dokuza böl, dokuza böl. dokuz, sekize böl, sekize böl. on yaptı arkadaşlar. dokuz çarpı on bölü dokuz. Bu dokuzlara gitti. Cevabımız on yapıyor arkadaşlar. Geçiyorum bu soruyu da iki bin on beş L Y S sorusuydu. Geldik iki bin on altı sorusuna. Burada payda eşitleyelim. Bunu ben dört ile genişleteyim. Şöyle şunu dört ile genişletelim arkadaşlar. sekiz bölü üç eksi dokuz bölü dört. Bunu da üçe genişletiyorum. sekiz kere dört otuz iki. dört kere üç on iki. dokuz kere üç yirmi yedi. dört kere üç on iki. Hmm, dursun bu burada. beş kere dört yirmi. yirmi dört bölü beş burası da. yirmi dört bölü beş. otuz ikiden yirmi yedi çıkar. beş bölü on iki çarpı yirmi dört bölü beş. Bakın bu beşler gitti. on ikiye böl, on ikiye böl iki. Yukarı sadece iki var. Aşağıda bir şey kalmadığı için cevabımız eşittir iki. Sadeleştirme baya baya işimize yarıyor arkadaşlar. Sadeleşmeden mümkünse yararlanın. Geldik iki bin on altıya arkadaşlar. iki bin on altıda yine iki soru çıkmış mesela. iki bin on beşte bir soru, iki bin on dörtte iki soru. Yani e, iki bin on üçte hakeza. Yani size şöyle söyleyeyim. E, her yıl bir kesin, iki tane muhtemel çıkma ihtimali yüksek. E, bu soruyu kaçırmamaya çalışın arkadaşlar. Bu tarz soruları. Geldim şu dördü yazdım buraya. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir eksi kırk dokuz bölü dokuz. He, burayı hallederiz. Bu gelsin dursun bir. Ee, seksen birden kırk dokuz çıkarınca ne oluyor arkadaşlar? otuz iki yapıyor. otuz iki bölü dokuz arkadaşlar. Ee, yukarısı da dört. Birinciyi şöyle yapalım. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarptım. dörde böl bir, dörde böl sekiz ne oldu? dokuz bölü sekiz. Bura bir bölü sekiz unuttuk. Onu da getir. dokuzdan bir çıkar. sekiz bölü sekiz. Cevap eşittir bir yapıyor. iki bin on altı L Y S'yi de halletmiş olduk. Şimdi geldim iki bin on yediye. Payda eşitleyeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Burada payda eşitleyeceğiz. Sonra bölme yapacağız. Bunu üçe genişletiyorum. Bunu iki ile genişletiyorum. Bunu dört ile genişletiyorum. Bunu üç ile genişletiyorum. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. dört kere iki sekiz. üç kere iki altı. Bölü dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. üç kere üç dokuz. dört kere üç on iki. dokuz sekiz daha on yedi bölü altı. dokuz sekiz daha on yedi bölü on iki. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevirip çarp. on iki bölü on yedi yaptık. Hop gitti bunlar. Tamam. altı ile on ikiye geliyorum. altıya böl bir, altıya böl iki. Yukarı sadece iki var. Cevabımız iki yapıyor arkadaşlar. iki bin on yedide bu şekildeydi. Geldik iki bin on sekiz arkadaşlar. Ya yine iki bin on yedi sorusu. Ondan sonra iki bin on sekiz. Ne yapıyoruz burada? Bakın yine iki bin on yedide iki tane soru çıkmış arkadaşlar. dokuz kere beş kırk beş. kırk beş eksi yirmi beş bölü dokuz. kırk beşten yirmi beş çıkar yirmi. yirmi bölü dokuz yapıyor arkadaşlar. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşten yirmi beş çıkar yirmi bölü dokuz. Aşağıda ne var? iki bölü üç var. He, birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacağım. Şurada yapalım. üç bölü iki. ikiye böl ikiye böl on. üçe böl üçe böl üç. Burası ne yaptı? on bölü üç. on bölü üç. Burada bir bölü üç var. Eksi bir bölü üç. Bunu unutmayalım. ondan bir çıkar. dokuz bölü üç. dokuzu üçe böl üç yapıyor arkadaşlar. iki bin on yedi L Y S sorusu. Geldim iki bin on sekiz. Aslı doğum günü pastasını aşağıdaki gibi dört eş dilime ayırmıştır. Yani bir tam bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört oluyor değil mi? Her bir parça bir bölü dört oluyor. Sonra bu pastanın bir dilimini arkadaşlar, sadece şu bir dilimini Burcu, Cem, Deniz arasında eşit miktara paylaşılmış diyor. Bu pastanın Cem'in payına düşen miktarı arkadaşlar bunun bir bölü üçü. Yani bir bölü dördünün bir bölü üçü. Cümle bu. bir bölü dördünün bir bölü üçü arkadaşlar. Siz bir şey görüyorsanız eğer, yani bir tam bir şey de verebilir. Bu kesir probleminde de çıkabilir karşınıza diye detaylı anlatıyorum. Herhangi bir sayının bir bölü dördü budur. Bunun da bir bölü üçü budur. Ha, tam cinsinden istiyor. X'e x'e ihtiyacımız yok. Bunu sadece kesir problemleri için anlattım. bir bölü dördün bir bölü üçü bu şekilde bulunur arkadaşlar. Gayet basit. bir kere bir, bir, dört kere üç, on iki yapıyor. Cevabımız Denizli yapıyor arkadaşlar. Geldim geçen sene çıkmış sınav sorusuna. Çok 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 basit arkadaşlar. Haddinden fazla basit bir soru. Ve e, şöyle söyleyeyim, birçok kişi şu şekilde bakarak soruyu bırakmışlar yani. Yani bırakılacak bir soru değil. Sadece bu sayı doğrusundan gösterse belki hepiniz yapacaksınız. Yıllardan beri sayı doğrusunda bir ile iki arasını işte şuradan şuraya kadar kesik falan mevzusu oluyor.
Ya iki litre değil mi bu? Diyor ki Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki iki litrelik kısmını önce dört parçaya, mantıklı. dört parça. O zaman burası bir litre olmaz mı? Şu bir, iki, üç, dört, yarım, bir, bir buçuk, iki. Sonra da her bir parçayı beş eşit parçaya, yani şurada beş parça var, burada beş parça var. Bununla bunun arasında beş, beş, toplam on parça var. Şöyle bir ile iki arasında. iki litre su bulunan su şişesindeki suyun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan görünüm bu. İçilen kısım bu arkadaşlar. Bakın şuraya kadar olan kısım içilmiş. Yani şurası içilmiş arkadaşlar. Emel bu şişeden kaç litre su içmiştir? Şimdi bir ile iki arası bir litre değil midir? Toplam on parça yok mu? Bakın arkadaşlar burası sekiz parça. sekiz parça. Şurası şöyle yapayım iki parça. Yani on parçadan iki parçası kalmış. sekiz parçası içilmiş. bir litrenin arkadaşlar bir litrenin on parçasının sekiz parçası içilmiş. bir litrenin onda sekizi bu. Kaç litre su içmiştir? onda sekiz litre su içmiştir. Yani bir çarpı, yani şöyle aslında bir çarpı yine sekiz bölü on diyorum ben buna. Bunu sadeleştirince de dört bölü beş diyeceğiz. Gayet basit bir soru arkadaşlar. Hani tamamını kırka bölüp hiç arada boşluk vermeyip bir şey verseydi birazcık daha zor olabilirdi. iki litre değil sekiz litre deseydi birazcık daha zor olurdu ki yine kolay olurdu. bir litrenin sekiz parçası alınmış. on parçaya bölünmüş, sekiz parça alınmış. onda sekizi. bir çarpı onda sekiz, o da dörtte beşte dört oluyor arkadaşlar. Gayet basit bir soru. Lütfen bu rasyonel sayılardan korkmayın. Gayet basit arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.